Bundan sonra sıradaki şairimize geçiyoruz. Ölüme, dirime ve aşka dair isimli şiiriyle mutlularımıza gelecek şairimiz Hüseyin Atmasın. <laughs> çok teşekkür ediyorum. 1962 yılında Eskişehir'in Nihalışçık ilçesinde doğmuş Hüseyin Atlansoy. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü mezun olan Atlansoy, Şiirlerinde 1982'den itibaren veriliş Yönelişler, Yedi İklim, İkindi Yazıları, Şiir Atı, Albatros ve Hürde Dergilerinde yayımlanmış. Şehir Konuşmalar adlı eseriyle 1990 yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın şairi seçilmiş. 1985'te çıkan İntihar imacı, 1987'de çıkan Balkan Çıkmazında Efendim Tarihi ve 1990'da çıkan şehir konuşmaları eserleri arasındadır. Şairimizin şiirine geçmeden önce size şiir, daha doğrusu şair üzerine şöyle bir görüşü var Sayın Soyun, diyor ki Bir halk türküsü var. Aşk için Mecnun olamazsan ne Leyla'yı çağır ne çölü incit. Şair olamazsan da ne bize yaz ne de şair diye gez. Hüseyin Atatürk <laughs> <laughs> ee, Küçük bir tavsiye başlamak lazım Balkan çıkmasın, Malhun çıkmasın <laughs> Ölüme, dirime, yalçı kadar almış Hatırasız bir aşk yaşayacağım seninle Ne adını sayıkladığım kızlar koşarak geleceklerime Ne kalbimi uçtan kahkahalar olacak kulaklarımda Sen, onun biteni fısıldarken ışıklayacağım, bin bir kanadından birine tutunup sonsuzluğa uçacağım sonra. Yani aşka. Ya dünya derken ihtiyarlar, işten bir gülümse işle karşılayacağım seni. Muhtemelen o güzel kadın, yani kadınım, en çerkez sesiyle ayrılacak. Bir aralık sabahın erken düşen çiftlerine Ela yukarı bırakarak göz yaşarıyla. <laughs> Yaşarken nasıl ettiğimi bilmeyen hali dualarla uğurlayacak beni. Bir senin çıkan paylaşacağım seninle. Ey ürün, fotoğrafın paylaşımı aileleri göremeyecek. Demir dahil konuşmalarla da alınacak çocuklarım. Benden geriye kalan üç beş Belki. Beni iki kere uçurmadılar. Üçüncüden ne korkar? Uçunca üçüncü kuş kafesten bir uçmaklık yağar kalır aldı ölümde, dirimde ve gitmelerde sahih dünyaya gülümserken. Gerçekten hiçbir kuşa yetişemeden vakitsiz kaybettiğini bilmeyi yaşarken kanatsız bir an da sanki. Harare bir başkentin üstünde sürürken ağzımız uzunluğu hep kendine düşürer. Sevgilim ben sur köprüsünden yalnız geçeceğim. <laughs> Arape günü, Arap günü son nefesini verirken ah bir insan, yarın kimin yüzünü öpüp kime yarar edeceğim.